Good morning. Çok sessiz bir Kemeraltı. Çok güzel hepsi. Vlog çekemedim de çok sessiz. Kimse yok. Bu da değil yani. Bu kadar boş da değil. Hemen haksız olmadığımı söyleyin. Çok sessiz değil mi? Şaka gibi. Karar verdiğim şey Kemeraltı'nı çekmek. Genelde sokaklarını çekemiyordum fazla yoğunluktan. Şimdi yapabiliriz. Bebişkolarım, konak turumuzun sonuna geldik. Buradan Fahrettin Altay, oradan da Mordi. Evet, bugün bol bol gezdik. Gerçi daha çok yürüdük ama olsun. Bu şekilde.